Biz öncelikle bütün hakemlerimize teşekkür ediyoruz. Bizi her zaman on kişi bıraktıkları için, bir basit şekilde bizim oyuncularımızı attıkları için. Uğur topa kayıyor, eliyle alakası yok, direkt sarı kart gösteriyor. Ondan sonra adam kendini atıyor, direkt kırmızı gösteriyor. Bundan önceki maçta Navratil adama dahi dokunmuyor, direkt sarı kırmızıdan gönderiyor. Ondan önceki Eskişehir maçında Kıvancı rahatlıkla atabiliyorlar. Yani bir de bizim hatalarımız eklenince tabii ki oyun olarak kaçırdığımız goller, kaçırdığımız penaltılar da eklersek mağlubiyet kaçınılmaz oluyor. Onun için bir şey de diyemiyorum. Oyuncularımı da kızamıyorum. Çünkü sezon başından beri mükemmel bir grafik çizen bu takım.
Açıkçası iki takımı da kutlarım. Gerçekten seyir zevki çok güzel mücadele oldu. Sonuçta kazanan biz olduk. Sivas da kazanabilirdi. E, bir penaltıyı değerlendiremediler. Buradan tabii ki kalecimi de tebrik etmem lazım. İki haftadır iki tane penaltı çıkartıyor ve dönüm noktası oluyor maçlarda. O yüzden özellikle Oğuzhan'ın performansı ve kurtarmış olduğu penaltılar beni anormal derecede, beni ve bütün takımımı anormal derecede mutlu etti.
E, Benim kanımca zaten zayıf bir futbol sergiledik.
E, Chociaż mieliśmy rzut karny, nie wykorzystaliśmy.
E, Penaltı pozisyonunu da kullanamadık. Artık önümüzde iki maç var ve bunu en iyi şekilde değerlendirmeye çalışacağız.
E, maçın geneline büyük bir bölümünü on kişi oynadık. E, on kişiyken de gayet iyi mücadele ettik. E, bu işin peşini bırakmayacağız. E, son haftaya kadar iki maçımız kaldı. Zaten sezonun son iki maçı. E, bunları da en iyi şekilde değerlendirip e, sezonu inşallah bu grubu birinci bitirmek istiyoruz.
E, maçın geneline baktığınız zaman da maçı kazanmayı isteyen, e, daha pozitif oynamaya çalışan takımın e, biz olduğumuzu düşünüyorum ve şu anda İstanbul'a üç puanla mutlu bir şekilde dönüyoruz.
Bu maçın zor geçeceğini biliyorduk. Çünkü Sivas'a karşı iki maçtır kazanıyoruz ee, ve çok önemli galibiyetler aldık. Ee, biri bizi playoff'a götüren galibiyetti. Biri de e, Sivas'ta puanlarımızı eşitleyen galibiyetti. Bugün de Sivas'ın üç puan önüne geçeceğimiz bir maçtı. Ee, bizim için zor olacağını maçın başında biliyorduk zaten. Ee, galibiyet golünün de son dakika olması bizim için bugün çok sevindirici oldu.